Yeryüzündeki en büyük nankörlük Allah'ın yarattığı kulun Allah'ı inkar etmesidir. Seni var edeni nasıl inkar edersin? Sana hayat vereni nasıl inkar edersin? Subhanallah. Vallahi Azze ve Celle kezalike neczi kulle kefur, biz her nankörü işte böyle cezalandırırız diyor. Sonra onların o halinden bir pencere açıyor Allah Azze ve Celle ve diyor ki وَهُمْ يَسْتَرِخُونَ ف۪يهَا, ve onlar orada çığlık çığlığa bağıracaklar. Şekavet ehli ateşin içerisinde. Rabbena ahricna na'mel salihan gayra'llezî kunna na'mel. Bizi çıkar da ey Rabbimiz, bizi çıkar da o yaptığımız amellerin dışında salih ameller işleyelim. İbareye dikkat ettiniz mi? Allah Azze ve Celle diyor ki onlar orada diyecekler ki Rabbena, ey Rabbimiz. Niye dünyada Rabbimiz demediniz? Niye dünyada Allah'ı Rabb olarak tanımadınız? Küffarın hali böyledir. Müfessirler zikrederken diyor ki onlar sadece ateş onlara dokunduğu zaman Allah'ın Rabliğini kabul ederler.